Yunan isimden Türkiye açıklaması: Mucizeler yaratıyorlar, itiraf etmeliyiz. Yunan İstihbarat Teşkilatı eski üyesi Savvas Kalenderidis, Doğu Akdeniz'de yaşananları katıldığı bir televizyon programında anlattı. 1923 yılından bu yana Yunanistan'ın en zorlu dönemi geçirdiğini itiraf eden Kanderidis, Libya'daki Sirte ve Jufta'da yaşanacak olası bir çatışma sonrası Türkiye'nin Yunanistan'a bağlı adalarla ilgili de harekete geçebileceğini, Yunanistan diplomasisinin asıl sınavı o zaman vereceğini söyledi. Erdoğan liderliğinde mucizeler yaratıyorlar. 17 yıldan bu yana Türkiye'de Erdoğan liderliğinde savunma sanayinde büyük atılımlar yapıldığını söyleyen Kalenderidis, gerçekten mucizeler yaratıyorlar, bunu itiraf etmeliyiz dedi. Türkiye'nin hamlesi panikletti. Fransa asker gönderiyor. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de attığı başarılı adımlar birçok ülkede panik havası yarattı. Özellikle dünyada sömürgeci zihniyetin en önemli temsilcisi olan Fransa, hiçbir sınırı olmayan Libya meselesiyle ilgili kendini karar verici unsur olarak görmeye devam ediyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Türkiye'nin bölgedeki petrol arama çalışmalarının sona erdirilmesi çağrısını yaptı. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin attığı kararlı adımlardan rahatsızlık duyan ve bu başarıyı sindiremeyen Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Yunan Başbakan Mitsotakis ile görüşme gerçekleştirdikten sonra bir açıklama yayınladı. Açıklamada Türkiye'nin bölgedeki petrol arama çalışmalarının sona erdirilmesi çağrısı yer aldı. Macron ayrıca Doğu Akdeniz'deki askeri güçlerinin geçici olarak artırılmasıyla uluslararası kanunlara saygı gösterilmesinin sağlanmasını amaçladıklarını belirtti. Doğu Akdeniz'de askeri güç takviyesi. Macron ayrıca Doğu Akdeniz'deki askeri gücün AB ortakları ve Yunanistan ile birlikte artırılacağı ifade ederek böylelikle uluslararası kanunlara saygı gösterilmesinin sağlanmasını amaçladıklarını belirtti. Başkan Erdoğan sen kimsin demişti. Erdoğan, Doğu Akdeniz meselesiyle ilgili birileri kaşını gözünü oynatırsa biz de bütün fırkateynlerle, uçaklarla beraber gerektiğinde gemilerimizin yanında yerimizi alıp çalışmalarımızı sürdürürüz demişti. Başkan Erdoğan, Macron'a sen ne diyorsun ya? Biz buralara kıyıdaşız. Kıbrıs'ta garantörüz. Türkiye garantör, Yunanistan garantör, İngiltere garantör. Sen kimsin ifadelerini kullanmıştı. Türkiye'den çözüm çağrısı. Ankara, Doğu Akdeniz'deki meşru çıkarlarını diplomatik ve askeri faaliyetlerle savunmaya devam ederken, başta bölge ülkeleri olmak üzere uluslararası topluma müzakerelere dayalı kapsamlı işbirliği çağrısı yapıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada Türkiye'nin anlaşmazlıkların diyalog yoluyla ve hakkaniyet temelinde çözümüne hazır olduğunu, kimsenin toprağında, denizinde ve meşru çıkarlarında gözü olmadığını yinelemişti. Erdoğan, gelin Akdeniz'deki tüm ülkeler olarak bir araya gelelim, herkes için kabul edilebilir, herkesin hakkını koruyan bir formül bulalım. Ülkemizin bu çağrısına kulaklarını kapatanlar güçlerinin yetmeyeceği, boylarını aşan bir takım girişimlerle kendi geleceklerini kendi elleriyle karartıyor ifadesini kullanmıştı. Bahçeli'den Muharrem İnce açıklaması. Atatürk'ün ahı tuttu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, CHP'li Muharrem İnce'nin 1000 günde memleket hareketine ilişkin 4 Eylül'de Sivas Kongresi'nin ruhuyla atacağı adımla CHP içinde Atatürk'e dönüş hareketini başlatacaktır. Yani kaynağından ve kökünden kopan CHP'yi özüne döndürmek maksadıyla çaba sarf edecektir dedi. Bahçeli basın mensuplarının sorusuna yazılı cevap verdi. Türkiye'nin terörle mücadele süreci hakkında son gelişmeleri de dikkate aldığımızda değerlendirmelerimizi alabilir miyiz sorusu üzerine Bahçeli, PKK'nın tükendiğini, bitme aşamasına geldiğini belirtti. Bahçeli, bölücü terör örgütü dağılmanın eşiğindedir. Mücadeledeki kararlılık ve kahramanlık etnik bölücülüğün sonuç alamayacağını işaret ve ispat etmiştir. Terör örgütünün kalıntıları da kısa süre içinde yok edilecektir. Teröre karşı yürütülen sınır ötesi ve sınır içi operasyonlar akılla, azimle ve iradeyle icra edilmektedir. Nitekim dünden çok daha güçlü bir seviyede olduğumuzu söylemek isterim. Irak'ta, Suriye'de terör örgütü perişan vaziyettedir. Özellikle Irak hükümetinin terör örgütüyle arasında kalın duvarlar inşa etmesi, Türkiye'nin güvenlik hassasiyetlerine saygı ve riayet göstermesi şarttır. Irak'ın kuzeyinde yuvalanan PKK'nın bulunduğu yerlerden sökülüp atılması, iki ülke arasındaki işbirliği ve komşuluk hukukunun istikrarı bakımından zorunluluktur dedi. PKK'nın önünde iki seçenek kalmıştır. Bahçeli, terör örgütü PKK'nın sözde lider kadrosunun nokta operasyonlarla etkisizleştirildiğini belirterek, Türk devletinin nefesi saldırı ve suikast emri veren canilerin ensesindedir. Bunlar teker teker imha edilmektedir. Bölge insanının bölücü örgüte desteği de söz konusu değildir. PKK'nın önünde iki seçenek kalmıştır. Birincisi, teröristler silahlarıyla birlikte Türk devletine teslim olmalıdır. İkincisi de Türk adaleti karşısında cinayetlerin ve hıyanetlerin hesabını sonuna kadar vermelidir. Vatan topraklarında veya mücavir alanlarda eşkıyanın fermanı değil, Türk devletinin kudret ve güvenlik angajmanları geçerli olacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi son terörist teslim alınıp son silah kırılıp atılasıya kadar mücadelenin devamından yanıdır ve devlete, hükümete tam destektedir ifadesini kullandı. Atatürk'e dönüş hareketini başlatacaktır. Bahçeli, Muharrem İnce bugün bir hareket başlattı. Sizin yorumunuzu alabilir miyiz sorusu üzerine şunları kaydetti. Sayın Muharrem İnce 2018 yılından beri kendisine yöneltilen eleştiri ve suçlamalara maruz kaldı. Gördüğümüz kadarıyla haksızlıklara ve ayrımcılığa uğradı.
Parti kurar mı kurmaz mı bilemiyorum ama bildiğim ve tespit ettiğim husus şudur. 4 Eylül'de Sivas Kongresi'nin ruhuyla atacağı adımla CHP içinde Atatürk'e dönüş hareketini başlatacaktır. Değerlendirmem budur. Yani kaynağından ve kökünden kopan CHP'yi özüne döndürmek maksadıyla çaba sarf edecektir. Anlaşılan odur ki bin günde memleket parolasıyla Atatürk'ü ve kurucu değerleri mihveri yapacağı anlaşılmaktadır. CHP'nin iç işlerine bizim karışmamız elbette doğru olmayacaktır. Ama gördüğümüz gerçekler de bunlardır. CHP'de Atatürk'ün ahı tutmuş, geçmişe özlem yeşermiş ve yükselmiştir. Artık taşeron ve teslimiyetçi bir zihniyetin geldiğimiz bu aşamada işi oldukça zordur. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.